Okul sisteminden alıyor. Peki telafi eğitimleri nasıl yapılacak? Ayrıntılar alacağız şimdi. Arkadaşımız Duygu Özdemir bizleri bekliyor. Duygu, seni dinliyoruz.
Koronavirüs nedeniyle 3 aydır yüz yüze eğitim yapılmıyordu. Uzaktan eğitim süreci devam ediyordu. Uzaktan eğitim süreci bugün itibariyle son dersle sona eriyor ve artık karne ve tatil zamanı. Ancak karneler bu dönem okullardan, öğretmenlerden değil e-okul üzerinden alınacak. Dün gece itibariyle erişime açıldı. İlkokul, ortaokul ve lise öğrencileri e-okul üzerinden karnelerine erişebilecek. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk okullarda bir kalabalığa, bir yoğunluğa neden olmaması için böyle bir yol izlendiğini söyledi. Tabii liseliler diplomalarını, mezun olan liseliler diplomalarını isterlerse de takdir ve teşekkür belgelerini randevu aracılığıyla okullardan alabilecekler. Tabii uzun dönemdir, uzun bir süredir ekran başında ders işledi öğrenciler. EBA TV ve TRT aracılığıyla uzaktan eğitim sürecinde ekran başında ders başı yaptılar. Eğitim öğretim süreci, uzaktan eğitim süreci bugün itibariyle sona erdi. Son ders yapıldı. Karne zamanı ancak EBA TV kapanmayacak. Yaz döneminde de EBA TV yayında olacak. Tatil dönemini kapsayacak yeni yayın kuşağı 29 Haziran'da başlayacak ve 28 Ağustos'a kadar da devam edecek. Son olarak şunu da söyleyelim. Tabii öğrenciler ders başı yaptılar. Uzaktan eğitim sürecinde EBA TV ve TRT aracılığıyla ekran başındaydı. Ancak 3 aylık bir sürede yüz yüze eğitim gerçekleşemedi. Bu nedenle telafi eğitimleri başlayacak. Yüz yüze telafi eğitimleri devlet okullarında 31 Ağustos'ta başlayacak ve zorunlu olmayacak. 3 haftalık bu telafi eğitimleri dediğimiz gibi 31 Ağustos'ta başlayacak diyelim. Sözü yeniden size bırakalım Ahmet Görmez.